Arkadaşlar, ben Rabobo.
Ben Racoco.
Arkadaşlar, bugün ya yine çıktım. Neyse. Ev turu vlog çekiyoruz. İkimizin de evini gezdireceğim. Racoco ve benim. Racoco bizim ev. Racoco, neden gittin?
Ben çıkıp çıkıp geri geliyorum. Tamam, geldim.
Evet.
Buraya gidelim.
Tamam. Burası bu arada Racoco'nun evi.
Burada
Bize kendisi gezdirecek.
banyo var. Burada tuvaletimi yapıyorum. Burada duş alıyorum.
Biliyoruz o kadar.
Su açık kaldı.
Evet.
Kapanmıyor.
Buranın kapısı açık.
Kapanmıyor. Neden kapanmıyor?
Gel.
Burada elimi temizliyorum. Burada elimi yıkıyorum. Sonra evet.
Racoco, oraları geçtik biz.
Sonra burada benim odam, en sevdiğim.
Evet.
Burada dans ediyoruz. Burada YouTube videosu çekiyorum bilgisayarda. Kamera var.
Evet. Gayet güzel bence.
Burada koltuğum var. Televizyon izliyorum burada.
Yatak, televizyon,
Sonra yatağım var. Burada da bubble tea, kola, Fanta.
kahve, her şey olan bir makine.
<laughs> Burada fındık kralımız var. Fındık.
Bunu kıran.
Çok güzel.
Evet.
İki tane aldım yanlışlıkla. Burada benim mutfağım var. Ocağım var. Burada da buzdolabım var. Yine süt veriyorum. Buraya oturabiliyoruz.
Yani. Buraya girdim.
Oraya girmeyelim bence, hiçbir şey yok. Normal bir şey yok. O benim depo.
Burası onun tarz odası tarzı bir şey. Giyinme odası gibi bir yer.
Hayır. Benim odam benim başka yer.
Olsun ama bu tarz bir yer.
Burası depo.
Yani depo.
Kullanmıyorum.
Evet, yukarı kata çıkıyoruz.
Yukarıya geçelim. Burada benim ya evden çıktım.
Yukarı kata çıkıyoruz ya.
Yok, ben evden çıktım. Burada benim kankim var.
Nerede?
Alt kata gel.
He.
Ben de boyca uzun bir kankim. Onunla hep kanka yapıyoruz birlikte. Yukarı kata geçelim. Burada bir şapine var.
Hı, gördüm, gösterdim. Buraya geldik.
Sonra buraya geçelim ilk. Burada parti yeri. Yani dans ediyorum ben burada.
Bayıldım. Neyse.
Evet, sonra buradan çıkalım.
<laughs>
Şuraya geçelim.
Evet.
Burada benim giysi odam var.
Hmm.
Burası giysi odam. Sonra buradan direkt şuraya geçelim. Burada
Çadır.
oturuyorum. Beraber konuşuyoruz. Dedikodu yapıyoruz.
<laughs>
Burada oturma alanı var. Yine.
Evet, gel bak, bu tarafı göstermedim bize. Oturma yeri var burada.
Burada oturuyorum. Rabobo, ben ve ekip arkadaşımız görüyorsunuz. Şuradayız.
Ekip arkadaşımız da şu en altta.
Televizyonda.
Neyse.
Sesimiz gerçekten.
Olsun. Yukarı kata çıkıyorum.
Burası benim eğlence odam.
Evet.
Burada şey yapıyorum.
Burada uçmayı çok seviyorum veya bunu yapmayı da çok seviyorum.
Kafamı vurmayı seviyorum.
Ben.
Burada oyuncaklarım var. Oyuncak oynuyorum.
Evet. Bir dakika, şurada oyuncaklarım var.
Öyle şöyle bir
Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Ben onu almayayım.
geldim.
Burada da evcil hayvanın odası herhalde.
Evet, evcil hayvan. Neşeli ayıcığımı buraya koyuyorum mesela. Orada banyo yapıyor mesela. Burada hep buz temalı şeyler var. Burada buz temalı.
Evet, bende de vardı bunlardan.
Aldım. Güzeldi. Ona da ben Rabobo'yu önerdim.
Evet.
Şimdi Rabobonun evine geçelim.
Tamam, hemen benim evime geçip geliyorum. Evet, burası da benim evim.
Kakalı.
Ya. Neyse, burası da benim evim böyle.
Harika be.
Benim evimin deseni gökkuşağlı.
Kakalı.
Evet. Girdik şimdi. Benim evime girdik. Ben tanıtıyorum. Sağda böyle yılbaşında yapmıştım. Yılbaşı hediyelerim var, yılbaşı ağacım var ve burada da bir tane geyik lambam var. Ve burada şemsiyeler falan var. İşte anahtarlık gibi bir yer. Çıktım ya.
Hep çıkıp duruyoruz.
Evet. Burada da kapıda yılbaşı süsüm var. Burada masa var. Burada Racoconun Neşeli Ayıcığı yemek yiyor şu anda. Böyle. Burada da oturma yerim var. Burada da aynı fotoğraf var bende de. Gördüğünüz gibi böyle bir yer işte benim oturma odam. Burada mutfağım var. Ben buradaki sandalyeyi yanlışlıkla kaldırdım bu arada. Sonra geri koyarım. Böyle bir mutfağım var benim de. Aynı makineden bende de var. Karşı tarafa mı geçsek? Yok ya. Lavaboya geçelim. Burada lavabom var. El yıkama yerim.
Evet kardeşim.
Tuvalet. İki tane de hayvan banyom. Burada da kendi küvetim var. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Benim evim kısa. Burada şömineli oturma yerim var. Burada böyle bir rafım var. Burada da yine ayıcığım veya evcil hayvanlarımın yatması için bir yatak var.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ve fındık kıran.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Burada da Noel Baba bize hediye bırakıyor. Yani
<laughs>
içine osuruyor bazen.
Noel Baba girecek buraya. Neyse. Burada fındık kıranım var benim de. Şimdi yukarı geçtik. Burada benim oyun masam var. Burada yatağım tarzı bir yer. İçinde göstereyim. Böyle.
Burada ders masam var. Ders çalışıyorum. Burada böyle bir oturma yerim tarzı bir şey var. Burada kitap okuyorum genellikle. Burada böyle oturma yerim var. Arkadaşlarım geleceğiz.
Ve kayıp balık Memo'yu bulduk.
Kayıp balık Memo koyayım mı?
Hı hı.
Koydum. Burada böyle sohbet falan ediyoruz.
Yok,
Şimdilik de balığımı buraya koydum. Burada giyinmek için giyinme dolabım var.
kayıp balık Memo'yu da biz bulduk.
Oyuncak ayım var. Minik bir rafım var. Yatağım var.
Bir de ben.
Lambam var. <laughs> Burada evcil hayvanlarımın eşyaları var süsün. Ve burada böyle bir oturma yerim var. Benim evimde bu kadar.
Bu ne? Ben bunu cam zannettim.
Hayır.
Cam değil mi?
Oturuluyor.
Ben oturamıyorum.
Çünkü ben oturdum. Ya hayır.
<laughs>
Evet, benim evimde bu kadardı. Kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
ve bir sonraki videomuz hangi oyunda olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.